Mu? Gel, galiba oldu. İlk yayın. Abi. Arkadaşlar. Hiç gelen yok mu? Hiç gelen yok mu? Ya arkadaşlar galiba şu an. Abi evet, otuz iki saniye oldu. Hala birisi gelmedi. Bakalım gelecek mi abi? Ee, bir dakika arkadaşlar. Hemen yayınımızı like. Arkadaşlar görüntü kalitesi galiba düşük. Yükseltebilirsiniz yukarıdan. Ayarlardan bir dakika. Ee, görüntü kalitesi olabilir. Şöyle bakalım. Yok. Ya şunu birazcık daha küçültelim arkadaşlar. Şöyle iyidir. Tamam. Hayır bir dakika. Hayır. Bir dakika. Bir dakika. Yok. Benim like'ım zaten. Bir saniye, kimse gelmedi mi şu anda? Gelsin. Abone gelenler gelecek arkadaşlar. Ee, saniye. Şuradan dur bir saniye. Arkadaşlar bir şey... Görüntü kapalı arkadaşlar. Kusura bakmayın. Görüntüden dolayı olmuş olabilir. Görüntümüz kapalı arkadaşlar. Sen görüntümü isteyenler başka bir sürü görüntü. Yalnızca aboneler gittim şu anda. Bilmiyorum. Aga dur. Ya mı? Bekleyelim biraz. Evet, bekliyoruz arkadaşlar şu anda. Evet, birisinin gelmesini bekliyoruz. Aga on bin abonemiz var, hadi gelsin biz. on beş bin abonemiz var, hadi. Abone. Evet arkadaşlar, başlık okuduğunu da e, on beş bin, bir dakika kaç aboneyiz ona da bakın. on beş bin altı yüz kırk altı. Abi başlığı okudunuz, abone isteyenler gelsin. Bunu yapmam için arkadaşlar en az bir sürü kişi olması lazım. Oradan ben yazanlardan birini de seçecektik arkadaşlar. Ve otuz abone falan dağıtacaktık. Bunları Lucifer de yapıyordu arkadaşlar. Atmıştım gönderilerden. Ben de yapayım dedim. Nerede aga? Bakalım. Ha bakın burada Brawl Stars Lucifer diye bir kanal var. Bakın. Dur giriyoruz şimdi arkadaşlar. Bakın e, buradaki kanalda abone isteyen kardeşlerim gelsin diye canlı yayınlar açıyordu arkadaşlar. Şöyle bak, abone kazanmak isteyenler gelsin. Ben de bir tane açayım dedim. E, arkadaşlar lütfen abone olun. Hadi bakalım, şu anda yayındayız galiba. Aynen. Abone isteyen bir kullanıcı izliyor. Bir dakika, bir kullanıcı ben değilim inşallah. Kaç kişi var şu anda yayında olanlar bir lütfen yorum yazsın arkadaşlar. Böyle bir yorumlara bakalım. Aga. Şu an nasılsınız arkadaşlar? Onu da yazabilirsiniz. İyi misiniz? Sağlığınız yerinde mi? Ya şu an abone isteyenler gelsin dedim ama olacak mı bilmiyorum.
Görüntü kalitesi acayip kötü. Ay, bak ayarlardan girin arkadaşlar.
Şu an abone isteyenler gelmiyor ama olacak.
Ee, yedi yüz yirmi p yapın. Biraz daha yükseltin, bir de böyle yakınlaştırın arkadaşlar.
Acayip kötü ay, ayarlardan girin arkadaşlar.
Düzelir. Bir şey diyeceğim, aşırı kötü. Abi birisi geldi galiba.
Biraz daha yükseltin bir de.
Selam kardeşim, kimsin? Ee, Liles Gacha. Evet, şu an birkaç kişi geldi galiba.
Abi birisi geldi galiba.
Abi dur, görüntü kalitesi berbat mı, bana mı öyle geliyor?
Selam kardeşim. Hile.
Aga şu yorumları alamıyorum.
Şu an birkaç kişi geldi galiba.
Bak altı, bir dakika bu değil.
Bir şey diyeceğim.
Klibi sil sil sil.
Abi galiba.
Ne yapacağım ben klibi? Aga yorumlardan şeyi nasıl alıyoruz?
Berbat mı bana mı öyle geliyor?
Bunu bilenler var mı?
Aga şu yorumları alamıyorum.
Evet, bir dakika.
Bak altı.
Evet arkadaşlar, sanırım birkaç kişi geldi. Kaç kişi izliyor şu an yayını? Evet, dört kişi izliyor ve iki like gelmiş. Arkadaşlar bu yorumda abone yapamayabiliriz. Sadece deneyim amaçlı bir yayın da olabilir. Bilmiyorum. Ama birkaç kişi olması lazım aga. Bir kişi çıkmış. Çıkmayın. Sen, abi bir dakika, altta. Tam oldu arkadaşlar galiba. Aşağıdan yorumlar geliyor. Oldu. Aynen. Selam, ben de bilmiyorum. Tamam, sorun yok o zaman. Oldu aga diye yazayım. Şu anda yorumları aşağı alabiliyor muyuz? Bir dakika, oldu mu şu anda? Yorum geldiğinde aşağıda çıkıyor aga. Tam sorun yokmuş o zaman. Ee, peki. Aga zaten söyledik arkadaşlar. Gerek yok yorum yazmamıza. Evet, birazcık bekleyeceğiz. Canlı yayın kurmuyorum. Ne? Ha tamam, peki zaten canlı yayın kurmuyorsun, anladım anladım. Tamam, ee, bilen normal ama biliyorsan sana sorayım dedim. Sorun yok. Ee, şimdi birazcık bekleyebiliriz arkadaşlar. Beklersen sorun değil değil mi? Adın ne bu arada? Şey, kanalın şeyinden pek anlaşılmıyor ama. Adını yazarsan sevineceğim şu anda. Evet. Adını yazar mısın? Ece. Ece. Tamam peki Ece. Ee, o zaman şimdi birazcık beklersek sevineceğim. Ya beklemek zorundayız çünkü birkaç abone kazanmak için. Bir dakika, senin kanalına istersen abone olayım. Abone istiyorsan abone olabilirim. İstiyor musun? Bekliyorum. Abone istiyorsan yazarım. Evet, abone istersen yaz. Olur, tamam peki. Yeah. Tamam, peki. Ee, bir saniye ya, senin adın tam olarak ne anlamadım. Bir dakika, tamam olacağım gibi. Aga ya, ilk yayın biraz garip oldu şu anda, bilmiyorum. Ee, kanalın tamı tamı adı ne anlamadım ki. Bir dakika. Ben bir daha bir bakayım şöyle, birkaç kişi izliyor. Bir kişi izliyor sadece. Sadece Ece izliyor herhalde. Evet, şimdi moderatör yapar mısın? Ne?
E, moderatör ne? Bilmiyorum. Moderatör ne demek? Moderatör ne demek yazarsan hmm, bir saniye. Bekliyorum. Evet. Yardımcı. Oo, yardımcı biraz zor işte ga. Bilmiyorum, yardımcı olmayabilir. Dur, kanalına nasıl gireceğim? Bir saniye, ben kanalına girmeye çalışacağım şimdi. Aga dur ya. Özür dilerim bu arada. Şey, şu anda ilk olduğu için garip geliyor biraz.
Kanalıma girmeye çalışacağım şimdi.
Tamam, gireceğim şimdi. Kanala girdim.
Bu arada şey, şu anda
Başlıca mesajlarda bir. Bakalım şunu bir kaydedelim. Kaydedilebiliyor mu? Kötüdür.
gireceğim şimdi. Kanala girdim. Başka mesaj.
Tamam.
Bakalım.
Giriyoruz. Kanal. Kanala git. Bir dakika. Kanal etkinliği değil. Kanala gideceğim şimdi. Üstüme tıkladım. Tamam, tıklıyorum.
Kanal. Kanal.
Ya dur. Ya ne oluyor? Dur. Heh. Kanala gitti.
Şimdi.
Evet. Abone oluyorum arkadaşlar. Şimdi yüz yirmi aboneymiş. Tam abone oldum şu an. Peki.
Ya ne oluyor?
Evet.
Kanala
Abi bir şey diyeceğim. E, görüntü kalitesi çok mu kötü acaba? Şu an hiçbir şey düzeltmiyorum. Aga, ilk yayındayım ya. Görüntü kalitesi biraz berbat gibi ama şu an. Evet. Görüntü kalitesi galiba aşırı kötü şu an. Bir daha bir videoyu tıklayayım ama görüntü kalitesini... Ya sorun var mı şu anda? Hiç deneme, hiçbir şey yapmadım. Evet, görüntü kalitesi çok kötü aga. Ya abi şimdi ilk yayındayım ya, bilmiyorum, biraz garip oldu. Evet dedik. Ama yapacağımız bir şey yok şu anda. Senin kanala abone oldum. Bu canlı yayında hiçbir şey yapamıyorum. Ya iki kullanıcı, bir kişi daha mı geldi? Aga. Şimdi sen abone misin kanalıma, onu söyler misin? Biraz yamuk görüntü. Evet. Olabilir. Ama sen abone misin bana? Onu söyler misin? Okey, tamam, o, abonesin. Ee, peki yalnızca aboneler modu diye bir şey var mı? Yani sadece abone olanlar mı girebiliyor yoksa? Ee, evet aboneyim. Yalnızca aboneler modu yok değil mi? Birkaç kişi de görmüştüm işte. Yalnızca aboneler modu diye bir şey var. Onu ben istiyorum ama nasıl yapıldığını tam bilmiyorum. Ee, bu sanırım deneme yayını gibi oldu. Çıkacağız gibi az sonra yayından. Çünkü yok, abone olmuyor var. Ya aga da geliyor acaba.
Tamam, abone olmayanlar gelebiliyor da ben onu nasıl yapacağım hiç bilmiyorum. Neyse deneyeceğim sonra.
Tamam, abone olmayanlar.
Bir dakika durdurayım ben yayını, zaten benim için önemli değil. Herkes gelebiliyorsa şu an ikinci kişi ne acaba, onu merak ettim. Aa, ikinci kişi bir like daha geldi. Ee, birazcık bekleyeceğiz mi yoksa deneme eğilimi olsun bu sence? Ne bileyim, eğer bunu yapabilirsem doğru düzgün bir şekilde bir sonrakinde daha güzeli gelecek arkadaşlar. Yani şu an deneme yayını yaptım öylesine. Gelecek düzgün, düzgünü. Evet. Biraz daha bekleyeceğim. Bakalım ne olacak. Ben ödevimi yapmadım. Ne? Bir dakika, sen kimsin? Sen tanıdığım birisi misin? O yüzden mi söyledin, anlamadım ki. Ben Ece diye birini tanımıyorum bu arada arkadaşlar. Arkadaşlar diyorum da şu an izleyen sadece bir kişi var. Ya iki kullanıcı izliyormuş hatta. Evet. Biraz daha bekleyeceğim. İki kişi, ikinci kişi de yorum yazarsa belki onu da abone olabilirim arkadaşlar. Şu anda yani ilk yayın olduğu için bana inşallah hak veriyorsunuzdur. üç görüntülenme olmuş. Yani üç kişi mi izliyor? Yok, benden de görüntülenme. Evet. Bekliyorum şu anda. Üçüncü kişi de yorum yazarsa ona da abone olayım. İşte birkaç tane abone vereyim aga en azından. Ya böyle çok kişi gelirse, böyle elli kişi yüz kişi gelirse işte o yüz kişiden otuzu bir kanala abone olacak mesela. Ben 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 diye yazacaksınız. Ben seçeceğim falan, öyle şeyler yapacağız. O A F K. Ne, ikinci kişi A F K mı? Ha. Herhalde öyle bir şeyler var. Anlamadım. Bir dakika. A F K birisi var sanırım. Evet, başka yorum yazan yok herhalde. Biraz daha bekliyorum şu anda. Evet, A F K aynen. Tamam. Peki şu an sadece sen mi varsın yayında? Galiba sadece sen varsın. üç görüntü, üç kişi diyor ama diğeri A F K herhalde. Aynen. Diğeri A F K, sonra şu an abone olamıyorum. Ama yorum yazanlara abone olmaya çalışacağım. Ki arkadaşlar eğer çok kişi gelirse bir anda ee, patlarsa o zaman işte değişir işte. Evet, ben varım. Sadece sen varsın. Evet, anladım. Sen kimsin bu arada? Benim takipçim misin? Sordum, bakalım cevap verecek mi? Bu yayınlara daha çok kişi gelmesi lazım ya. İşte o yüzden evet, sen takipçimsin. Tamam, teşekkür ederim. Peki o zaman biraz daha bekleyeceğim. Şu anda yayına katılan arkadaşım falan katılsın bari oğlum. Bu ne ya? Hiç kimse gelmiyor galiba. Kaç dakikalık yayın olmuş? Bir bakalım. Evet, hala iki kişi izliyor ve on iki dakikalık yayın oldu aga. Neyse. Evet. Bir sonraki yayında daha çok kişi gelsin. Ya bek beklemeyeceğim daha fazla arkadaşlar. Ya ben çıkayım artık yayından. Çünkü biz hiç kimse yok. Sadece Ece var galiba.
O zaman evet, görüşürüz. Yayından çıkacağım herhalde. Çünkü hiç kimse yok arkadaşlar yani. O yüzden. Neyse. O zaman arkadaşlar bir sonraki yayında görüşürüz diyorum. Ve evet, bir sonraki yayın daha da uzun olacak. Bu deneme yayını olarak algılayın. Zaten abone isteyen gelsin dedim. Bir kişi geldi. Ona da abone oldum.